Like a Hellcat.
Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce like ya da abone olmayı unutmayın diyorum. Eee, ş- hmm, bu kim? Acaba bu kişi kim?
Ne haber?
Demir bu. Arkadaşlar bu Demir. Ekr- şu an yan yanayız. Kankacım gel Skywars'a tıkla, benim olduğum lobiye gel.
Skyva lobiye gelebiliyor mu lan?
Aha buradan da lobiye geleceksin. Oğlum lobi yirmide misin?
Lobi ben dokuzdayım.
Oğlum sen gelsene şimdi, donmasın oyun.
Lobbies.
Lobi yirmiye geleceksin kanka.
Lobi yirmi. bir.
Arkadaşlar Demir'i bekliyoruz. Umarım kanka dört kişilik girerim bu arada. Daha net olsun.
Tamam.
Gel kanka. Görüyorum ben seni.
İyi de benimki kasıyor, bir dur.
Demir beni görüyor musun?
Lolo.
Beni görüyor musun?
Geliyorum geliyorum bekle.
Beni görmedi kör.
Seni gördüm. Arkamdasın. Gel.
Gel. Takip et beni.
Kaça basacağız?
Tamam buna.
Bekle, bekle aynı anda bakalım.
Bir. Bir. iki. Üç.
Ben zor bastım.
Umarım. Kanka bir dakika bakınıyorum arkadaşlarıma. Biri burada. Biri orada. Bir diğeri nerede lan? Kanka böyle bir haritada.
Oğlum iki kişiye bastık lan biz.
Yok hayır oğlum, dört kişiyiz. Kanka aynı haritadayız galiba.
Nasıl?
Aynı aynı yerlerde.
Sen nasıl düştün? Ben düşmedim iki saat.
Aa, aa.
<laughs> Baga bak ya. Baga bakayım. Ben böyle bir bug görmedim.
Bug değil abi.
Ne bug'ı? Bug'ı
Hiçbir bug değil. Aynı haritaya da girmek.
bak. <laughs> Hiçbir küfür gibi. Hiçbir bug değil.
Hiçbir bug değil.
Kanka bana bugma. Çünkü seni bagarım.
Çok büyük. Çok büyük bir başarı, alkışlıyorum seni.
Fitti de fitti de. Fitti de fitti de. Fitti de fitti de.
Benim koluma yaslanmasan güzel olur güzel kardeşim. Ya ben pro yol çekiyorum yani.
Güzel olur güzel.
Bu arada arkadaşlar ben bayağı iyi yol çekmeye başladım. Demir de biliyor.
Yo ha ha.
Ehem ehem hatırlatırım noob.
Öhüm öhüm. Evet, Ömür öhüm öhüm diye hatırlatıyor. Nasıl hatırlatıyorsa. Arkadaşlar Ömür'ün hatırlatmasını seviyorsanız video like atmayı, abone olmayı unutmayın. <laughs> Like atmayı, abone olun.
Demir videodan gider misin?
Like atıp abone olun. Siz olun, sıkıntı yok.
Aferin. Arkadaşlar bu arada
Burada yol var mı kanka? Ben nereye gidiyorum?
bilmem. Bilmem.
Bak artık ben de pro yol.
Bu map bana ilk defa denk geldi bu arada.
Kanka bak ben de yol çekebiliyorum artık. Güzel, güzel bak senin gibi.
Ben Demir, Demir'le yan yanayız ya arkadaşlar, görebiliyoruz birbirlerimizi.
Aa, ne haber? Ne haber?
Oradan bir chest bırakın bana.
Gelmedi senden bir kadar. Var mı? Dur. Ya kardeşim.
Oha ya, chestlerin hepsini sömürmüşler bizimkiler.
Sen dört kişi nasıl girdin?
Bir kıl...
Bende iki kişi var.
Hı, sen iki kişi mi girdin?
Sanırım.
Sanırım.
Dalalay dalalay dostlar. Oku bana ver lan.
Oo, sekiz. Demir yaslanmasana koluma kardeşim.
Ya oğlum ne yapayım?
Oha.
Kardeşimsin sen benim.
Kardeşim.
Abim. Ne haber?
Ya da yalakalık.
Gelmedi senden bir ömür.
Ben hızlı hızlı giderken yaparım.
Aha seni gördüm lan.
Yalan konuşma.
<laughs> Oğlum adamlar kaçtı lan. Biliyor musun?
Kapow. Kapow. Aha vurdum adamı, kafadan vurdum.
Okçu geliyor.
Arkadaşım nasıl?
Pat. Arkadaşlar sana server kasıyor, ben de biraz. Ana, ana. Bu kim lan?
Şipiu. La vuramıyorum.
Anam! Adamlar gelmiş. Evet arkadaşlar, arkamıza bakmadan kaçıyoruz. Arkada adamlar var.
Benim arkadaşım orada ölüyor ama ben namussuzum biraz. O öldü.
Sen namussuzun teki.
Adam öldü. Ben namussuzum.
Ee, evet.
<laughs> Namus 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 namus.
<laughs> Kanka. Arkadaşıma yardım etmem lazım. Tek dalıyorlar. Ulan gitti bir tane. Bir tane.
Gelin bir de bana vurun. Arkadaşıma vurmayı bilirsiniz. Bana kim vuruyor lan?
Eyvallah kardeşim, bir boostluk yapsana bana.
Ben gibi.
Hop.
Al sana boost. Boost. Sana kus.
Uy, adama tek adama tek attım.
Aa düştüm.
Adama, oğlum videoda küfür niye ediyorsun?
Yok küfürü müfür. Ben de düzgün üfür.
Ya.
Ben de düzgün üfür. Oğlum ben niye iki kişiye girdim? Aa samana mıyımı sana vere sana. Aa vere sana
Uy, iyi şeyler buldum ha.
Samana mıyımı sana vere sana göre sana.
Dört kişi. Vallahi yaslanıyorsun bana ya. Gıcıklığına yapıyor bu arada. Kim vuruyor lan?
Oğlum arkanda ya adam.
<laughs> Ya. Ya.
Oğlum ben niye shift'te düşüyorum kanka ya?
Kanka.
Oo elmas.
Arkadaşlar böyle bir el daha atayım böyle. Sonra soloya geçeceğiz.
Aynen soloda solayacağız. Buradan lobi. <laughs> Bir dakika. Ee, oyundayken lobiye...
Değil mi? Sesi kısar mısın kanka? Sesi kısar mısın?
Tamam. Oyundayken lobiye giremiyoruz mu?
Nasıl yani? Anlamadım ben.
Lobideyken oyuna, oyundayken lobiye.
Anlamadım.
Sen senin anlamanı beklemiyorum. Aa! Ne haber? Gelmedi Ömür'den bir haber.
Ya. Demir videoya like ister misin?
Evet.
İste bakayım.
Like atın.
Ee,
Lütfen.
sadece like mı atsınlar?
Şaka maka mı? Mada.
Arkadaşlar niye bayağı gündür video olmadığını da söyleyeyim bu arada. Arkadaşlar editler fena şey yani, zor. Cidden zor.
Fena Ömür'e editler ona e, editler Ömür'e fena girdiler.
Ee, <laughs> ya fena bir edit geliyor. Çok iyi var ya, bu, bu videoları hiç küçük kardeşlerimiz izlemiyor zaten Demir. Aferin sana. Hemen o küçüklerden özür diliyorsun.
Küçük kardeşlerimizden gözlerinden öpüyorum, e, ellerinden öpüyorum, büyük, büyüklerin gözlerinden öpüyorum. Merak etmeyin, hepinizi de öpüyorum.
Korona var niye?
Oğlum bende dört kişi var. Az önce iki kişiydi. Sen benden misin? Evet. Tamam, sağ ol. Tamam.
Yani nasıl? Be- beraber miyiz?
Ne haber? Gelmedi Ömür'den bir haber.
Ya Demir şarkı söyleme telif yiyeceğiz senin yüzünden.
Ben şarkıyı sana söylüyorum.
Tahminimce ben bu videoyu çekerken şey olacak.
Ne olacak?
Eee kanka.
Telif olacak. Of, otladım düştüm.
Yo. E, yok telif olmayacak. Telif değil mi? Olmaz ben.
Oğlum onlar nasıl sandık?
Bir göğüslük bulamadım ha. Bir göğüslük bulamadım.
Vay canina, ne diyorsun? <laughs> Sen ne diyorsun?
Aldım. Göğüslüğüm de var. Artık full setim.
Gözlük mü? O ne lan?
Ha. Ya Demir yatmasana üstüme.
Oğlum üstüne yatmıyorum.
Allah'ım ya.
Dur bekleyin.
Bilerek yapıyorsun kanka.
Buradan lobiye girilmiyor mu?
E, gir... Aa, bak kömür. Kömür var orada. Bak kömürde.
Kömür. Kömür, kömür. Ne yapıyorsun Spiderman?
Vallahi döveceğim seni Demir. Videodan sonra
Laka laka laka. Hadi.
Videodan sonra Demir arkadaşlar vefat ediyor.
Şubadu. Evet.
Hayırlı olsun. Kardeşim. Oğlum. O o o vurdu bana.
Oğlum yedi saldırı hasarı.
Yanıyorum yanıyorum.
Hepinizi saldırı hasarı yapın.
Yanıyorum Mustafa.
Mustafa. Başka Siz burada sandık açıyorsunuz.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada e, siz gene ben ben yokken gene e, abone olduğunuz, abone olduğunuz için ve like'lara devam ettiğiniz için size çok teşekkür ederim.
Bana söylemiyorsunuz. <laughs> Adamlar nasıl
Ve abi bir arkadaşımız şey yazmış kanka bu arada birazcık tutarsan.
Au bey.
Abi yan yok. Lan, niye yalan yalan konuşuyorum?
Mustafa.
Arkadaşlar e, Zengin Fakir ikinci bölümde özel güç var demiştik.
Bir arkadaşımız arkadaşı yazmış.
Biz orada bir senaryo yapmaya çalışmıştık. Aha, oğlum ben düşeceğim ha.
He.
Yapmaya çalışmıştık.
He.
E, bazı arkadaşlarımız demiş ne, ne özel gücü? Arkadaşlar kapat ya G moddan alıyorsunuz falan demiş. E arkadaşlar bu yani şey bir seri. Yani çok takılmayalım bunlara. Yani çok takılınacak da bir şeyler de değil yani. Gıcıma gitti o.
Oğlum biz tek takım mıyız lan? Bir takım diyor.
Yo. Ben, ben tek değilim.
Seni kaç takım var?
<clears throat> Ee, kardeşim benim a, arkadaşımın içine edecekler gibi. Şöyle çiğ somon yiyelim.
Ne haber?
Çiğ somon.
Gelmedi senden iki haber. Pardon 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 bir daha yapmayacağım.
Kanka. Yok yok ben ona bakmadım. Abi bizim adam düştü ya. Arkadaşlar boşu el bitsin size yol çekişimi göstereceğim. Demir biliyor yol çekişimi. Sence nasıl çekerim kanka?
Adam efsane uy çekiyor brother.
Vallahi arkadaşlar siz bilmiyorken ben bayağı geliştim.
Brother adam efsanevi çekiyor.
Cidden niye çıkıyor mu lan?
Tabi la.
Demirden bile iyi yol çekiyorum.
Ne diyorsun la? Benden iyi yol çekiyor adam la. Ne diyorsun sen la? Hop şunu kırayım.
Abi size butterfly mi yapsak?
Size kantatır, adı antadır. Ah.
Yakın, e, yakın bir zamanda Discord'umuz açılacak. Bu arada Discord grubumuz açılacak. O yüzden çok iyi bir şey.
Adamlar ne yapıyor lan?
Ne yapıyoruz lan? O adamlar da adamlar da
Oğlum sizi vurmak istemiyorum.
Ah. Kanka ama sola da daha... Kanka şu... Hayır, arkadaşımı kestiler.
Oğlum ne biçim ok atıyorum ben, böyle ok atışı görmedim ya.
Demir birazcık sesini.
Ne kötü ok atıyorum ya. Düşüyorum.
Lan vurma. Ya abi shift'teymişim biliyor musun?
Shift herif. <laughs> Ömür ne kadar shift'tesin ya. Shift shift hareketler yap.
Neyse ben sol. Vallahi ben bu sefer sola giriyorum.
Aa bak tuzak kuracağım kanka adamlara. <laughs> Buraya tuzak kurdum, asla buraya giremez.
Aha giremiyorum sanıyorsam. Dur şuradan. Beta Games'e geçelim.
Buraya tuzaklarımı kurdum. Buradan nah gelirsiniz. Aa bana bile vuruyor. Bana bile vuruyor.
Demir biraz bağırma.
Buradan adam geçirmem ben.
Biraz bağırma lütfen. İzleyicilerin kulakları sağır olacak kulaklıkla izleyenlerin. Biraz onlar.
Arkadaşlar kulaklarınız sağır mı oldu? Hemen on sekiz doksana S M S gönderip.
Ya Allah'ım ya.
Aa bana kim vuruyor? Aa öldüm.
Oh canıma değsin.
Kanka ne zaman solo gireceğiz?
Ben girdim ki şu an.
Solo man.
Ben soladayım. Ben sola girdim.
Ne, nasıl gireceğiz lobiye?
Ya Demir.
Lobby lobby. Back lobby.
Ya yapmış yapmış şunu ya.
To, to back. Back to on TikTok TikTok lobby.
Allah'ım ya. Top at yarışında.
Solo. Solo'ya girdim ben. Solo nerede? Solo solo solo.
Onu bile göremiyor.
Yeni solo.
Arkadaşlar.
Solo'yu bulamıyorum. Heh, solo'yu buldum.
İyi izleyin şimdi bakın. Yol çekişimi göreceğiz şimdi.
Solo.
Arkadaşlar burada kendinize güvenerek çekmeniz lazım. Bu Demir o kadar yavaş yol çekiyor ki. İki yıl anca oldu.
Yeah, o ne diyorsun la?
Arkadaşlar iyi izleyin şimdi. İnşallah birisi kartopu falan atmaz.
<laughs> Sen, kanka sana kartopu atarlarsa sen nana. Kanka kaç kaç geri kaç geri kaç. Abuzettin kıllı bacak geri kaçacak gidi geri.
Normalde videodan önce çok iyi oynuyorum biliyorum.
Aha go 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 go. Oo sandıklara go go go. Şuraya go go go. Şuraya go go go.
Ya adam.
Öldü.
Abi adamı vuramadım be aga ya. Adamı vuramadık ya.
Aga ömrün agalar ya.
Adamı vuramadık ya.
Yani ömrün agalar ya.
Arkadaşlar bu arada telefondan çekiyorum bakın bir de böyle. Tabi böyle çok iyi de iyi çekmedim.
Telefondan kim Skywars çekiyor kanka?
Ben.
Biz. Biz, siz, on, biz, giz.
Ben çekiyorum.
Lister, list.
Al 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 arka adama.
Ne yapıyorsun lan?
Adama busladım ha. Adama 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 busladım.
Ben de o adama buslayacağım şimdi. Gel bakayım buraya.
Adama adama adam busladım.
Busladım. Busladım.
Adama adam busladım kanka. Güzel kelime değil mi?
Oğlum adama vurdum. beş canı kaldı ya. Ben de biraz kanka oynamayı öğreneyim.
Eyvallah birader beni busladığın için. Ya Demir ya biraz.
Kardeşim ama ne yapayım? Yan yana oturmazsak sesim gelmiyor.
Oğlum dibime gir diye bir şey mi var?
Evet var.
Demir. Beni yere düşürmek için yapıyorsun değil mi?
<laughs> Ne yere düşürmesi oğlum? Niye düşüreyim seni yere?
Kaç dakikadan gidiyoruz burada? on iki dakika olmuş, güzel.
Şaka maka.
Arkadaşlar.
Şaka maka yapmayın arkadaşlar bu videolarda. Bak Ömür'e demişsiniz on yaşında. Ömür on üç.
Harbi arkadaşlar ben e, bazı dur durun durun dur Demir Demir bir susar mısın?
Bazıları da demiş on üç.
Arkadaşlar bakın gidip ilk videolarımı falan izlemeden böyle e, on yaşında falan demeyin. Ben ilk videomda kendimi
Ya bana ne karın topunu atıyorsun kardeşim sen?
Demir bir konuşma yapıyorum.
Karsız top.
Demir konuşma yapıyorum. Artık şu konuşmalarımı bir bölmesen. Yani arkadaşlar lütfen ilk videoları izlemeden durduk yere yorumlar yapmayın. Değil mi Demir?
He.
Hadi Demir'e deseniz neyse bana diyorsunuz. Bana bana.
Bihterine.
Ya Allah'ım. Bay bitlerine de sana da.
Oğlum adama troll yapıyorum, adamı düşürüp duruyorum.
Oğlum şunun tipine baksana lan. Videodan görürsün.
Düşürüp düşürüp düşürüp. Oğlum o ne biçim tip lan?
Abi ama oha. Atla Rıza baba atla. Uf, hiç canın gitmedi.
Adam manyak çıktı Liza.
Rıza baba, Rıza baba.
Rıza baba. Adam manyak çıktı lan Rıza baba.
Adam gitti cici. Adamı postalık tatlılı köye yolladım kanka.
Postalı köye yolladı Ömür. Aa.
Tö. Videoda görenler tövbe tövbe.
Dan! Oğlum neden ben bir şey yaparken fışırgıt matı fışırıt yapıyorsunuz?
Arkadaşlar sen izle gelişmiş miyim gelişmemiş miyim lütfen.
Gelişmemişsin. Dercem yalan olur.
Sen izleyici misin?
Sen arkadaşlarına da ben senin arkadaşım.
Tamam öyle misin? Şu an Demir'in ağzı açık kaldı. Aa, ölümüne daldım. Aa, adamın paltası varmış.
Ölümüne daldım.
Adamın paltası.
Olamadı yaktım yar.
Ya Demir şarkı söyleme şu videoda yeter. Oğlum ya adam adam da fena adam da fena ha adam da fena oynay.
Uf ne ya. Fena. Uh, fenalar.
Hmm.
Uh. Adamlar bizi fenalar, onlar bizi ballar.
Oo! Abi adam da elmas balta.
Kulağının zarını patlatma gıdı gaz gat gat da.
Ee, ne konuş? E, Demir yeni dilci öğrendi arkadaşlar. Onu... Ya ama abi adamın orada var var yok ya. Patatesimi yükseldim kusura bakma. yirmi dakika.
Kulaklıkla dinleyenlerin kulağını mağar ettin kanka.
Sen hiç etmiyorsun var ya.
Ya kardeşim iki saattir adama. Uuu Apple Apple Apple.
Arkadaşlar. E kanka bir tutar mısın? Kanka. Bakın arkadaşlar.
You did.
Yakında linkler bırakılacak. E, yakında canlı yayınlara başlanacak.
Canlı. Çok canlı.
E, canlı yayınlar başlayacak.
Yayınlar çok canlı olduğu için arkadaşlar yürüyüp gidebiliyorlar.
Ya Demir bir susar mısın? Demir yaklaş bu arada biraz bana.
Tamam kanka.
Yapmış bildiğiniz arkadaşlar. Şu an keşke kamerayı açıp size gösterebilsem.
Olamadı ya.
Aslında açarım bunun yüzünü de.
Ya kendini gö- Önce kendini göster.
Sus lan. Arkadaşlar bu arada iki sene sonra göstereceğim ve on dört yaşımda.
Ya yürü git oğlum.
on dört yaşımda göstermeyi planlıyorum.
Evet bir yıl sonra arkadaşlar.
Demir gelip de bana yat demedim.
Ha? Rahat oynat.
Demediğin zaman da yapıyorum, dediğin zaman da kanka.
Arkadaşlar rahat oynatmıyor beni arkadaşlar ya.
Neden beni dinlemiyorsun?
Rahat oynayamadım onun yüzünden.
Acı ucu bitti, gitti.
Bak benim hiçbir şeyim yokmuş gibi. Woohoo! Al sana.
Oğlum adama niye al sana diyorsun?
Hayırdır ha? Hayırdır hayırdır.
Ver sana desene.
Abi adam benden iyi oynuyor. Rıza baba. Rıza baba kaç.
Ne yapsın Rıza Baba adam? Rıza Baba.
Demir'in ağzına takıldı. Rıza baba değil mi? Oh.
Oğlum ben efsane hızlı yol çekiyorum bak.
Üf, şu an çok hızlı yol çekiyorum.
Lecen önüne bak.
Arkadaşlar aslında Demir'le denk gelemiyoruz neyse yani normal video dışında olsak denk geliyoruz. Ben kapı çal Demir açsana. Evet arkadaşlar ablam geldi dedi ki e, e, bir yere gittiğini söyledi bana. O yüzden yani kusura bakmayın. E, tabii ki de sizi çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen like atın, abone de olun.
Ömür'ün locasına abone olun.
E, arkadaşlar yakın zamanda hmm, böyle para biriktirmeye başlayacağım.
Yakın zamanda para biriktireceğim.
Para biriktireceğim. Eee ya Demir ama yeter ha.
Ömür'ün çok parası olacak.
Yeter artık.
Oğlum adama troll yapıyorum. Kaç kaç kaç. Oo, kaç. Bir de kız yani.
Rıza baba.
Kızdan dayak yiyemem.
Rıza baba busluyor beni Rıza baba.
Oo, bus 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 gibi buslandım kanka.
Rıza baba. Rıza baba gidiyor Rıza baba.
Bırak şu Rıza Baba'yı artık. Rıza Baba'ya.
<laughs> Ağzıma takılmış arkadaşlar. Kusura bakmayın. Nereye?
Adamın ağzına takılmış yani fermuarını çözemiyor. Oğlum kılıçla vursana.
He ne kadar ağlısın. Benim için de arkadaşlar yani. No, aslında videodan önce falan da kazanıyorum. Bu Demir'in anca bir tane birinciliği oldu şu ana kadar.
Yo iki tane.
<laughs> Kapa çeneni. Yalan konuşuyorsun şu anda yani.
Oo kanka neler çıktı baksana.
Oo neler çıkmış Demir'e. Oo.
Wow. Oh my god.
Oo. Tabii tabii gelen de olmuyor.
Gören de ömür der.
Arkadaşlar vallahi yakın zaman bin like geçtik. Yakın zamanda Telegram'dan arkadaşlarımı trolleyeceğim.
Ateş boyutu var ya. Oğlum kılıçta ateş boyutu var.
Evet kankacığım bir elde atalım ve buluşalım olur mu lobide?
Hiç rastlan. Ya hay ağzına.
Lobide buluşalım. Hatta sen
Ya yok kanka oynaya, oynamaya devam. Lobide ben uğraşamam, oyun oynuyorum.
arkadaşlar yirmi dakikada bitireceğiz kanka, üç dakika ver. Bu son maçlarımız ikimizin de.
Yok kanka biraz fazla sürsün.
Hayır oğlum.
Kanka otuz dakika yapalım.
Edit fena giriyor kardeşim.
otuz.
Edit fena giriyor.
otuz dakika sürsün, otuz dakika.
Ee, arkadaşlar bakın şu an e, ben e, ismini şu an demiyorum çünkü sormadım diyeyim diye.
Videoya like atın. otuz dakika sürmesi için.
Bir kişi benim için edit programları falan buluyor. Bu da eskiden YouTuber'mış bir kişi. E, ismini falan diyeyim mi bilmiyorum ama bu altın yorumlarına yazsın. Bu yorumuna yani yorumlarına yazsın. İsmini dememde sıkıntı olur mu olmaz mı diye.
Ya oğlum adam mutlu olur de.
Yok. İstersen söyle. Ama hayır, ismi olmadan olmaz oğlum. Dedin mi?
Yok.
Sakın ha. O kişiyi sürpriz alacağız. O da ekipte şu anda. Ee, bu arada Yani e, Discord'dan şu olay e, şey soranlar olacak. Abi bizi falan arkadaş ekleyecek misiniz? Arkadaşlar grup açacağım. Linki de bırakacağım her videomun altına. Ve bir videonun altına bırakırım. Her neyse o, o linke tıklayıp Discord'unuzu, ama Discord'unuzun olması lazım. Sonra da katılacaksınız arkadaşlar. Değil mi Demir?
O kadar.
E, Demir bu grupta olmayacak tabi.
Ya.
E, çünkü Demir e, arkadaşlar e, Demir çünkü kel.
Saçma sapan konuşma. Ya ne keli, saçma sapan konuşma ya. Saçım var.
Evet Demir kel.
Adamı dövüyorum kanka bak. Ya oğlum de.
Ay, adam çifte adam shift'e basmış, öyle mi dövme? Ona e, abi saygılar.
Aha dövdüm.
Hı?
Kanka bak adam öldürdüm ben. Ben ne kadar
Aa, ben de düşmedi Oo, çok korktum, çok korktum.
adamdan her her şey çıktı ya. Şey çıktı adamdan her şey çıktı.
Ay, ölmüyor.
Bakalım ne çıkmış.
Neyse arkadaşlar bir elde atalım. Demir yayınlayalım mı bu videoyu? Bu videoya kaç like gelsin?
Yok yayınlama.
Bu videoya kaç like gelsin? Hızlı hızlı hızlı.
Ya Ömür gelsin.
Kaç like gelsin işte.
yüz otuz.
Arkadaşlar siz elinizden gelenin en güçlüsünü atın. Ben güveniyorum size.
Elinizden gelenin en güçlüsünü atın.
Toplayın böyle. Arkadaşlar millet paylaşın abi. E, arkadaşlar bu arada
Arkadan arkadaşınızla, gargadaşınızla, kargadaş, karıbada
ya Demir doğru konuşacak mısın? Arkadaşlar ben bu Demir'in konuşmalarını keseceğim.
biriyle yayınlayın.
Demir böyle devam edeceksin. Yapma Demir ya. Videonun içine ediyorsun ha. Hayır anlamıyorum, bilerek mi yapıyorsun? Ay sustu şimdi de, yazık çocuğa. Konuş konuş lan.
Havada vurdum da.
Konuş dedik, adam direkt konuştu Rıza baba.
I wanna say, oh my god. Du, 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 du. Ya ne okunu atıyorsun bana?
Abi şöyle hızlı hızlı.
Yürü git.
E...
Vururum bak.
Oo düşüyordum biliyor musun?
Vururum.
Kanka kanka düşüyordum biliyor musun? Biliyor musun, gördün mü?
Bilmiyorum Ömür. Beni zorlama.
Vallahi mi? Seni zorlayan mı var?
Yok mu?
Birader. Şu chestleri kır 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 kır. Oh beleş eşyalar bulduk. Çok ballıyım. Ballıyım. Ee, bu arada elmas kılıcımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar böyle inşallah kazanırım. Bir de genellikle maç kazanamıyorum. E, arkadaşlar adam benden güçlüymüş, öldük şu anda. yüzde yüz öldüm.
Wow, bana demek saldırırsın ha? Oğlum adam her şeyi yaptı adam. Vuramıyorum ya.
Biliyor musun?
Oğlum kız diye mi vuramıyorum anlamıyorum ki.
<laughs> Kız ayağa kalkmaz kanka. <laughs>
Tahtalı koyun yoluna gittik.
Tamam kanka, lobiye git, beni bekle.
Ya yok. Oyun oynayacağım ben.
Oğlum videoyu kapatacağız.
Aha en iyi olduğum yer. Tamam kapat oğlum, ne yapayım?
Gör, arkadaşlara görüşürüz yapmayacak mısın?
E, ben yapacağım. Videonun sonunda söylersin bana. Dur bir el daha atayım.
Ve videonun son...
Hemen ölüyorum zaten. Bir el daha atayım. Bir dur ya. Aslında hemen.
Demir diyor artık çok çok çabuk geliyor. Noob musun lan sen? Noob.
Ben noob değilim.
Noob.
Sana şaka yaptım. Videoyu erken kapatma diye.
Ne?
He, şaka şaka maka şaka.
Dakika mı uzatıyorsun sen?
Wow.
Herhalde ben lobiye gidiyorum. Videoyu kapatıyorum, istersen gel.
Gelmiyorum.
Gelmiyor arkadaşlar. Demir bir dahaki videolarda yok.
Tamam.
Demir geliyor musun?
Ya kanka ben görüşürüz diyeceğim oğlum.
Atla aşağı gel.
Şu anda çok iyi. Ağzınıza tüküreyim.
<laughs> Gel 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 gel.
Ağzına.
Gel lobiye gel. Gel lobi altıya gel.
Back to lobby.
Neyse ben de hem sana bir videodan sonra arkadaş diyeyim arkadaş. Arkadaşlar burada karakteri değiştirdik. Değiştirdim. Ee, Demir geliyor mu lobiye?
Geliyorum. Neredeyim?
Lobi altıya gidiyorum.
altıncı yirmi yedinci lobideyim. Püf. Püf artık.
Gel bakayım.
Böyle bir şey olur mu? altıncı lobideyim kanka.
Geldin mi? Bakayım. Bizim Demir Demir yeşil gözlü birisini görürsünüz arkadaşlar deyin.
Gelememişim dur.
E, gelememiş. Hayır altıdayız ha biz.
Gitmiyor kanka lobiye.
Oğlum basılı tutsana. Kaldı. Hı, iyi. Ana sen kaçıncı lobidesin söylesene bana.
yirmi yedi. Ben gideceğim. Haydi.
Sen neredesin bu arada? Normal Skywars'ta mısın sen?
Skywars. Aa, ne haber? Creeper. Creeper per.
Dur. Tamam abi ben biz normal Skywars menüsündesin ya sen, o yüzden. Ben de otuzdayım şu an biliyor musun? otuza gelmediğine bakayım be. Abi umarım gel.
otuza gelmeyi deniyorum.
Geldin mi? Aha arkadaşlar Demir işte burada.
Geldim.
Demir şöyle e, kanka takip et beni. Hmm, beni görüyorsun herhalde. Videomuz arkadaşlar buraya kadardı. Demir yok. Ee, ne, Demir demek istediğim şey var mı son? Kamera bu tarafta kanka. Bana doğru bakma. Yani Demir demek istediğin son bir şey var mı? Ne bakıyorsun?
Arkadaşlar bu videoya acayip ama acayip like atın, tamam mı?
Like.
Like, like. Ne taksa. Atın bir şeyler. Siz orada görüşürsünüz.
<laughs>
Yakında Ömür
Discord grubumuz falan.
efsane olacak. Discord kulübü açacağız. Değil mi Ömür?
Arkadaşlar evet. Arkadaşlar videomu buraya kadar.
Görüşürüz. Bay bay. Gıdı gıdı gay gay.
Hoşçakalın.